Kitabınızı planlamak, önünüzdeki temel kararlar. Kitap bastırma süreci, birbiriyle bağlantılı bir dizi kararı içeren bir yolculuktur. Bu yolculuğun başında verilen kararlar, projenizin sonraki aşamalarını, maliyetini ve nihai ürünün kalitesini doğrudan etkiler. Örneğin, kitabınız için seçeceğiniz boyut, kullanılabilecek kağıt türlerini ve ciltleme seçeneklerini etkileyebilir. Kağıt seçimi de baskı maliyetini ve kitabın okunabilirliğini belirleyebilir. Bu rehberin amacı, kitapbastir nokta com müşterilerini bu süreç hakkında bilgilendirerek, kitap baskı projelerinde en iyi sonuçları elde etmeleri için gereken bilgiyle donatmaktır. Bu kararların birbirine ne kadar bağlı olduğunu anlamak önemlidir. Estetik kaygılarla standart dışı büyük bir boyut seçmek, ciltleme seçeneklerini sınırlayabilir, kağıt israfını artırarak maliyeti yükseltebilir. Bunun sonucunda sizi hedeflenen baskı adedi için daha az uygun maliyetli bir baskı tekniğine yönlendirebilir. Bu rehber, süreci bütünsel bir yaklaşımla sunarak bu tür olası sorunların önüne geçmeyi hedefler. Bizim dijital markası olan kitapbastir nokta com, hem az adetli dijital kitap baskı ihtiyaçlarınızda hem de yüksek adetlerde offset ve web kitap ihtiyaçlarınızda uzman bir ortak olarak size destek olmak için çalışmaktadır. Bu kılavuz, bilinçli kararlar vererek hem bütçenizi korumanıza hem de vizyonunuza en uygun kitabı üretmenize yardımcı olmak amacıyla hazırlanmıştır.